Ekonomi eğitimi yok. 3 dönem milletvekilliği yaptı. Milletvekillerinin bakan olabildiği bir dönemde Ekonomi Bakanlığı için tercih edilmedi. Bugün Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomik krizinde, ekonominin başında, geminin dümeninde, kaptan ama kaptanlık belgesi yok. Kaptan ama kaptanlık eğitimi yok. Kaptan ama kaptanlık tecrübesi yok.
Özgür Özel Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Bir eczacı olmasına rağmen ve plan bütçede hiç görev almamasına rağmen ekonomiyle ilgili yaptığı bu muhteşem tespitlerden dolayı kendisini tebrik ediyorum. Bir hayal kırıklığına uğratmak istemezdim ama benim bir de kaptanlık belgem var. Göstereceğim, haftaya size göndereceğim. Şimdi çok değerli, çok değerli Özgür Özel Bey. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi mezunuyum. Maliye politikaları ve kamu maliyesi derslerini çok saygı duyduğum, önem verdiğim, her gördüğümde keyfimi yerine getiren çok değerli bir hocadan aldım. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Burhan Şenatalar'dan. Ondan öğrendim. Onun öğrettikleriyle de hareket ediyorum ve biliyorum ki bugün öne sürdüğümüz Türkiye modeli diye beğenmediğiniz modelin önemli ipuçlarını Burhan Hoca şöyle elini açarak kamu maliyesini anlayan ülkeyi iyi yönetir derdi. Ona layık olmaya çalışıyorum.